Selam millet. Bugün sizlerle CSGO oynuyoruz. Yanımda Seri Sakal var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Nasılsın?
İyiyim ben de. Bugün yeni bir seri yapıyoruz abi arkadaşımızla. Yoldaş modu. Bakalım bizi nerelere götürecek bu yoldaş modu.
İddialı mıyız?
İddialıyız. Yani abi şöyle 5 seri 10 seri full galibiyet.
Öyle diyorsun ha.
Öyle. Bizde R yok.
Hadi bakalım gider ileriden döneriz. Hadi o zaman.
Kanka bu adamlar bot gibi.
Yapalım bir şeyler.
Hayırlısıyla.
Öyle deme. Lütfen öyle deme.
<laughs> İlk mağlubiyet.
Allah'ın izniyle gireceğim bugün. Heh. Bu arada abi sana dedim ya. Cross muhabbeti falan.
Hı hı.
Dedim istediğim cross'u bir türlü bulamıyorum.
Ayarlamışsın onu.
Yaptım bir şeyler de bakalım ona alışmaya çalışıyoruz ya.
Lan oğlum. Bak bana öyle şekil. Para bitti ya. Abi taktiğimiz ne?
Abi Allah. Bizim taktiğimiz burada abi T'de. Taşın üstünden gideceğiz. Hatırlıyorsan taşı.
Evet.
City'de zaten evin içine pusmak.
Direkt üst kata.
Evet. Şimdi göreceksiniz zaten.
Hadi bakalım. Abi bomba bende.
Bomba sende kalsın. Direkt kanka araçla yapalım biz bu işi. Bu arada ben böyle infoları filan hani ben böyle veriyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Gir abi gir gir gir. Gir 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 gir. Kur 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 kur.
Ananı kurmadı lan.
Gördüm de.
Olsun. İlk elin günah olmaz.
Aynen. Biraz da benim hatam ya.
Adam da hızlı girdi eve.
Koruyamadım. Koruyamadım. Kanka hiçbir şey alma. Eko kal. Biraz açık oynayalım tamam mı?
Tamam.
Bekle bakalım belki rushlarlar. Ben bir meydan gideyim.
Evde bir kişi.
Gördüm birini. Gördüm birini evin içinde.
Kanka biri tam üstünde balkonda. Eğer kendini gösterirse indirmeye çalışacağım onu da. O mu sıktı?
Hayır. Böyle genişten bakıyorum ama. Lan kellesini de göstermiyor ki.
Evin üstünde biri. Gir gir. Camda. Çok güzel.
Öldü abi.
O da orada olabilir. Çok güzel.
Çok iyi be.
CS'si varmış lan. Bunlar niye almamış? Kanka flash atacağım. Sudan git, tamam mı?
Kaçtan gidiyorum?
Sudan sudan.
Tamam sudan gittim.
Neyse olur.
Girdi abi.
Aynen. Üst kata çıktı. Kanka biri meydanda ya.
Tamam meydandakini ben görmeye çalışıyorum. Az ev. Can az. Öldü mü? Suda kanka.
Ne tarafta?
Botun orada. Şey aşağıdaki bot var ya. Ha bak gördüm. Çok iyi be.
Eyvallah.
Abi taşıyorsun. Yine bildiğimiz gibi.
Estağfurullah, takım oyunu. Takım oyunu abi. Bak filan. Bu arada bizim favori map'imizden biri. <laughs> Bir de Inferno.
Flash attım bir tane daha.
At kanka. Kanka biri burada.
Biri balkonda. Ulan ölüp duruyorum ya. Alttaki merdiven var ya.
Hı hı.
Tam oraya. Onun karşısındaki camda. Yani balkonda. Orta katta.
Çok iyi be.
<laughs> Gören hile var sanacak.
Dur.
Attım. Bunlar biraz kolay gibi ya.
Kolay da ben <laughs> vuramıyorum.
Olur gider abi ya. Takım oyunu değil mi? Flash attım. Gir gir gir. Üstten rushladı balkonda.
Vuruyorum.
Flash attım oradan. Kaç.
Geldi arkamdan.
Aa nasıl ölmedi lan?
<laughs> Allah belanı.
<laughs>
<laughs> Delirttin onu. <laughs>
Öldürürüm lan ben o bombayı ya. Ama çözüyor sandım bir an. Allah Allah diyorum. Neden ölmüyor diyorum. Biraz meydandan gideyim ben.
Ben şöyle açıldım.
Sen mi attın flash'ı?
Hayır.
O zaman rushlayacaklar. Dikkat et.
Balkonda. Öldü.
Çok güzelsin. Kanka oralarda olabilir ya. Flash atıyorum evin içine.
At kanka. Yine o merdivenden çıkınca cam var ya. Yine oradan vurdu. Çok iyi.
Eyvallah. Allah Allah flash attım. Nasıl kör olmadı ya? Biz hangi round verdik? Ha ilk round'u verdik. Kanka evin içinde. Üste doğru çıktı. Çıkıyor bir yerden de görmedim. Güzel flash attı da. Yedi kanka bu arada evin içindeki. Çatıda çatıda. Evin en üstünde. Benden tarafta olması lazım.
Bakıyorum.
Kanka evin içindekinin canı az.
Evet. Gavat nerede ya?
Smoke'un içine kurdum. Smoke'un içine kurdum.
Tamam, çıkıyorum merdivenden.
Canı az evin üstündeki.
Tarıyor.
Ne yapıyor? Taş attım. Geldi. Çok iyisin.
Öldü.
Takım oyunu abicim, takım oyunu.
İyi fark açtık ya. Rahatız.
Rahatız tabii canım. Bundan sonrası artık. Bu arada zaman zaman size anı anlatalım bize.
Değil mi? Oynarken
CS ile ilgili aynen böyle güzel anılarımız.
attım flash.
Kanka görmedim de açıkta olabilir ya. Aynen biri burada. İyi burada. Çok güzelsin. İlk bölümden win mi alacağız yoksa? <laughs>
<laughs> Açılışı yapıyoruz abi. Abi şimdi ben klasiğime giriyorum.
Tabii. Oh, yani facecam yapıyor musun?
Aynen. <laughs> Onu da yakında yaparsak onu da gösteririz.
İşte yani en komik anın senin ya. Şimdi yapacağı şey böyle kafası önden gidiyor, vücut arkadan gidiyor.
Attım flash.
Tamam. Kanka meydanda o HS attı bana. HS attı da 95 canım var lan.
Öldü, bomba düştü.
Meydanda sonuncu. Tamam, meydanda sonuncu. O traktörün orada. Güzel vurdu. Güzel sağlam vurdu.
Arkalıyorum.
Canım az benim, haberin olsun.
16'da ben vurdum kanka. Bomba tam nerede biliyor musun? O kapı var ya, onun tam girişinde.
Geçtim acaba oraya? Gördüm giderken de.
Girdi. Bir site'da. Kapısı gözüküyor kanka.
Vuruyor.
Ya lan topun arkasına geçtim ya.
Allah be.
Topun arkasına geçtim. 54 vurmuşum bu arada.
Duvar vurmuş ya.
16 sen vursan ne yapar? 68 yapar. Pardon. 70 yapar. 54 daha vurdum 16 sen.
Ekoyuz.
E koyuz ya. Alttayım ben.
Tamam ben işedeyim denizde.
Eve girdi.
Can az. Taşın orada kanka. Bizim eve çıktığımız taş var ya.
Tamam. Bir de burada da. Pompalı almış deli. Ortada. Diğeri balkondaydı. Yedin sen onları ya. Hadi bakayım. Çok güzel. Diğeri site'de herhalde veya evin içinde. Bir söyleyeyim mi? Muhtemelen dışarıda ya. Allah.
Allah kahretsin ya. Bekleseydim keşke orada.
Adamda üstümüz var. Bunlar kaşındı ama. Bunlar kaşındı abicim. Geldi. Ölüyorum.
Attım oraya yanıcı.
Öldüm.
Yanıcı attım.
Öldüm.
Hayır, hayır.
Abi. Suda olabilir. Suda suda. Üstünde, solunda. Sağında kanka. Arkanda yani. Hop. Aa, yemedi.
Ona da ne vardı? AK vardı, ben sana atayım.
AK varmış.
Kullan. Oo, AK de güzel.
Yok ya. Oyna oyna.
Al.
Oo. Tabii bir ara bizim de öyle skinler vardı. Artık yok. <laughs>
<laughs>
Flash attım.
Öldü bir tek bir kişi.
Diğerinin yeri belirsiz. Meydandadır ya. Adam evin içine çıkmış ya çatıya.
Çok iyi be. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.